Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugünkü oyunumuzun adı Acaba Neyim? Gelin bakalım nasıl oynanıyormuş bu oyun. Oyunumuz için gerekli olan malzemeler çok az. Her evde bulunabilecek bir adet küçük bir not kağıdı, yapışkanlı olursa daha iyi olur. Bir adet de kalem üzerine yazabilmemiz için. Evde ailenizle, kardeşinizle, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun aslında bu oyun. İki kişi olmanız bu oyun için yeterli. Evet, birimiz kağıdımızı alıyoruz ve üzerine meyve, şehir, hayvan, eşya gibi şeylerden e, örnek veriyorum. E, at yazabilirsin, işte çekiç yazabilirsin, masa yazabilirsin, televizyon yazabilirsin. İstediğin bir şeyi bu kağıdın üzerine yazıyoruz. Ben fil yazmak istiyorum mesela. E, fil yazacağım şimdi. Evet, fil yazdım. Kağıdı karşı taraf görmüyor tabii ki. E, bunu gizlice yazıyoruz ve sonrasında karşı tarafın alnına yapıştırabiliriz bunu göstermeden ya da arkasına, fark etmez, nasıl eğlenceli buluyorsanız. Evet, yazdıktan sonra sonrasında ise e, karşı tarafa sorular sormaya başlayacağız. Bir hayvan mıyım? Bir eşya mıyım? Bacaklarım var mı? Yüzebiliyor muyum? Gibi çeşitli çeşitlendirerek sorular sorabilirsiniz karşı tarafa. Ama karşı tarafın verdiği cevaplar evet, evet sorduğumuz sorulara karşı tarafın verdiği cevaplar sadece evet veya hayır olabiliyor. Bir hayvan mıyım dediğinde evet, bir eşya mıyım dediğinde hayır gibi cevaplar vermesi gerekiyor. Sorduğumuz sorularla bu kelimeyi bulmaya çalışıyoruz. Çok eğlenceli bir oyun gerçekten. Bulduktan sonra karşı tarafa siz aynı şekilde hazırlıyor, hazırlıyorsunuz. Ee, ve bu şekilde e, devam ediyor. E, eğlenerek keyifli vakit geçirebileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hepinizi çokça öpüyorum. Hoşça kalın.